Belki de bu kamp senin geri dönüş dönemin olabilir. Yükselişe başlayacağın dönem olabilir. Sen belki de artık bu kamp ile beraber gerçek bir sınav öğrencisi olacaksın. Lütfen bu fırsatı kaçırma. Bu kamp senin için kırılma noktası olabilir. Arkadaşlar merhaba. Yılın en güzel dönemlerine geldik. Tatil dönemleri, kamp dönemleri ve yükseliş dönemleri olarak adlandırabileceğimiz o mükemmel bir sürece gelmenin eşiğindeyiz. Biliyorsunuz ki on on bir Kasım gibi artık böyle bir, bir haftalık ara tatil dönemimiz var. Bu dönemde ne yapmamız gerekiyor? Kesinlikle ama kesinlikle çok doğru bir çalışmayla kamp yapıp eksiklerimiz üzerine yoğunlaşmamız gerekiyor. Hani kesinlikle tatil dönemi ya moruk çıkalım gezelim eğlenelim gibi bir döneme girmeyin. Bu bir hafta sizin için bir ara kamp dönemi olacak. Bazılarınız şu anda on ikinci sınıf, bazılarınız mezun. Hani mezunlar için hiçbir şey değişmiyor aslına bakarsanız. Mezunlar için her zaman kamp dönemi olabilecek potansiyele sahip. Ama mezunlar da bu kamp dönemini on ikinci sınıflar şu anda yoğun biçimde ders yapıyor diye kendileri de kendilerine göre bir kamp programı hazırlayarak yapabilir. Ama size çok güzel bir haberim var. Ben sizler için taslak biçiminde iki tane kamp programı hazırladım. Bunları cuma günü saat altıda yükleyeceğim videoda paylaşacağım. Yani bu kamp programı videosu iki videodan oluşacak. Birincisi bu video olacak. Bu videoda size e, program nasıl hazırlanır, eksiklerinize nasıl yönelmeniz gerekiyor e, ve nasıl bir çalışma yapabilirsiniz bundan bahsedeceğim. İkinci videoda ise cuma günü atacağım videoda kamp programından bahsedeceğim. Ayrıca bu videonun altına sorduğunuz sorulardan seçeceğim güzel soruları o videoda cevaplayacağım. Yani demek istediğim şey şu: bu videonun altına bir beğeni, bir de aklınıza takılan bir soru varsa ya da sadece destek amaçlı bile yorum atabilirsiniz. Unutmayın ki siz etkileşim verdiğiniz sürece İzlenmeler artıyor. İzlenmeler arttığı zaman da ben sizler için daha çok içerik üretmek için motivasyon buluyorum. Zaten tıp fakültesinde okuduğum için çok sıkışık ve yoğun bir ders döneminden geçiyorum. Bu istisnasız her hafta neredeyse çok yoğun geçiyor. Ama sizden gelen destekler beni video çekme konusunda daha çok motive ediyor ve sizler için daha çok video çekip içerik üretebiliyorum. Ondan dolayı bu videoya göstereceğiniz ve öbür videoya göstereceğiniz destekler benim için çok çok önemli. Şimdiden sizlere teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar geldik kamp öncesinde yapmanız gereken çalışmalara, analizlere ve kamp için kendi programınızı nasıl oluşturabilirsiniz? Onun dışında benim şu anda aşağıda açıklamalar kısmında sabitleyeceğim program zaten var. O programı da kendinize göre nasıl uyarlayabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Ve tekrardan hatırlatıyorum. Cuma günü ben zaten kamp için ekstra bir video daha çekeceğim. Ee, şimdi arkadaşlar Kamp dediğimiz şey nedir? Öncelikle kamp yılın belli başlı dönemlerinde bir insanın on saat, on iki saat, sekiz saat hani normal çalıştığı temponun çok çok üstünde çalışarak sadece derslerine odaklanarak çok yoğun bir biçimde sınavı parçaladığı dönemler olarak nitelendirebiliriz. Buraya kadar her şey normal ve doğru bildiğiniz gibi. Şimdi kamp öncesi yapmanız gereken çalışmalar ne? Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi önce bir oturun ve analiz yapın. Deyin ki mesela ben Metehan. Metehan senin şu anda Türkçe netin yirmi altı. on dört soruluk bir eksik var. on dört netlik bir eksik var. İşte bu da on iki soruya falan denk geliyor diye düşün. on bir soruya denk geliyor. Ne yapmam gerekiyor benim bu eksikleri tamamlamak için? Birincisi yedi tane dil bilgisi sorusunun beşini yanlış yapıyorsun. Ee, sınav kolaysa dördünü yanlış yapıyorsun. Hani demek istediğim şey ne? Dil bilgisinde bir eksiğin var yani. Bu çok net bir biçimde belli. Ondan dolayı dil bilgisi eksiğini kapatmaya yönelik bir not al. De ki bu tatilde dil bilgisini bitireceğim. Bitti. Ben zaten sana o aşağıdaki açıklamadaki bulunan P D F'te oynatma listesi de koydum. Saat saat neye çalışacağını da koydum. Cuma günü de ayrıntılı bir biçimde videosunu çekeceğim ve ayrıyetten senin bu aşağıda yorumlarda soracağın sorulardan da seçmece olup en güzellerine cevap vereceğim zaten o videoda. Tamam, mesela dil bilgisi eksiğini yazdın. Onun dışında geometride üçgenler yazdın. Ya da A Y T matematikte işte logaritmada eksiğin var, bunu yazdın. İşte A Y T bunları böyle bir nitelendirdin. Tamam, dört beş tane eksiğin çıktı ki her en aşağı en mükemmel insanın bile şu anda netleri doksan üstü yüz üstü olan arkadaşların bile en aşağı üç dört tane eksiği çıkıyor. Bana güvenebilirsin. Ve bundan sonraki durumunda aslında T Y T netinle bir tık belirleniyor. Şöyle söyleyebiliriz. T Y T neti altmış net altı olan arkadaşlarımız biraz daha T Y T ağırlıklı çalışabilir. Neden? Alan yeterlilik yani A Y T kısmında netlerimizin artabilmesi için temel yeterlilikte belli bir seviyeye, belli bir temele ulaşmamız gerekiyor. Özellikle matematik için konuşuyorum. Matematikte ben genel olarak şöyle söylerim. on beş yirmi nete ulaşmayan arkadaşlar T Y T'de A Y T kısmına çok bulaşmayın. Neden? Çünkü bir önce sayısal zekanız iyice bir gelişsin. Ya maksimum verimle öyle geliştirirsiniz A Y T'de. Mesela tamam yine yapabilirsin ama T Y T'de on net altı yapıp sen gidip ikinci dereceden denklemler ya da polinom ya da türev integralin bazı sorularını da kalem oynatamazsın. Niye? Çünkü temel yeterlilik kısmında zaten sıkıntın olduğu için. Yani öncelikle bir eksiğini belirle. İkincisi çalışacağın saatleri ve çalışma günlerini belirle. Ben mesela yaptığım kamp programında pazar gününden cumartesi gününe kadar yedi günlük bir kamp programı hazırladım size. yedi gün boyunca günde on saat çalışıp bir haftada yetmiş saat çalışıp pazar günü de tamamen kendimizi ayırıp ayrıca cuma ve cumartesi günü var okulun bittiği günler, hani iki günde öyle. Yani bu kamp döneminde hem çok çalışıp hem çok dinleneceğimiz bir program hazırladım. Ee, bence çok çok mükemmel oldu ama sen tabii ki de kendine göre eksiklerini belirlemen gerekiyor. Onun dışında tekrardan hatırlıyorum, hatırlatıyorum, aşağıdaki açıklama kısmında P D F'i bulabilirsin. Belki yorumlara da sabitleyebilmişimdir. Ee, onun dışında ikinci söyleyeceğim şey arkadaşlar, bu kamp döneminde pazar günü zaten sizin tatil gününüz olacak. Bu pazar günü haricinde arkadaşlarınızla lütfen plan yapmayın. Oturun, gerçekten çalışın.
O odaklanmayı sağlayın. Kafayı dersle bozun yani. Şöyle söyleyeyim. Kafayı yemeyenler bu sınavda gerçekten hedeflediği yüksek sıralamaları elde etmekte çok zorluk çekiyor. Üniversite sınavı dediğimiz olay bir tık da kafayı yiyip böyle inekleyenlerin çok daha başarılı olduğu bir süreç. Asla zeka ölçmüyor ama deli gibi çalışkanlık ölçen bir sınav. Ondan dolayı size söylemek istediğim şey şu. Lütfen ama lütfen bu dönemi çok çok sıkı geçirmek zorundasınız. Üçüncü söyleyeceğim şey ne olabilir? Arkadaşlar artık sınava yedi sekiz aylık bir süreç kaldı. Yani yolun yüzde ellisinden fazlası bitmiş gibi geliyor birçoğunuza. Özellikle üç dört ay kaldığı zaman stres seviyesi çok artacağı için bu dönemde yapacağınız çalışmalar sizin için çok çok önemli olacak. Sınav, açık söylüyorum, net söylüyorum, son üç ayda kazanılır falan muhabbetleri var. Okey, doğru, tamam. Yani o dönemde yapacağınız ataklar çok önemli. Ama ben iki sene sınava hazırlanmış ve üç senedir de düzenli olarak koçluk yapan biri olarak size söyleyebileceğim şey şu. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Bu dört ayda gerçek anlamda çok sıkı çalışan arkadaşların yüksek... Ben kendi mezun senemde özellikle Kasım ayının yirmisinden sonra mükemmel bir atak yapmıştım. Düzenli olarak sekiz saat çalışmaya başlamıştım. Belki de bu kamp senin geri dönüş dönemin olabilir. Yükselişe başlayacağın dönem olabilir. Sen belki de artık bu kamp ile beraber gerçek bir sınav öğrencisi olacaksın. Lütfen bu fırsatı kaçırma. Bu kamp senin için kırılma noktası olabilir. Bu dediklerimi sakın unutma. Arkadaşlar bu videoda söyleyeceğim şeyler aslında bu kadar. Bu videoyu lütfen bir beğeni atıp aşağıya yorumlara da sormak istediğin soruyu yazarsan bir sonraki videoda cevaplayacağım. Eğer sormak istediğin bir soru yoksa ve sadece ama sadece ya bu çocuk tıp okuduğu halde çok yoğun olduğu halde bizim için videolar çekiyor diye düşünüp destek atmak istersen de lütfen aşağıya bir tane destek yorumu bırakabilirsin. Onun dışında benden koçluk almak isterseniz mail atabilirsiniz ya da yanda bıraktığım Shopier üzerinden kredi kartıyla da satın alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.